Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeğenimi çekmeye gidiyorum. Bak arkadaşlar.
Oktayın Oktay'ın.
Bak bak bak. İndir o matkabı. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çıksın hadi.
Uçurtma uçuyor. Sözde virüs var.
Virüs mü? Oo.
Yes.
Ha.
Siz ne yapıyorsunuz?
İzle izle.
Biz ne yapıyoruz? Biz uçurma uçuruyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
Arkadaşlar uçurtma.
Yarım. Nasıl lan? Ah.
Verdir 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 abi.
Arkadaşlar uçurtma serisi. Yerleri açın, yerleri açın. Arkadaşlar güneşin batışını görüyorsunuz.
He?
Açalım yerlerimizi.
Arkadaşlar
Gelin gelin babalarım. Gelin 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 gelin.
basmaklı.
Ya bak.
Ömer ne yapıyorsun? Bana videoya çekiyorum arkadaşları. Arkadaşlar uçurtmayı görüyorsunuz. Kuşlarımız şu an hepsi yumurtlamış arkadaşlar. Yumurtaya ihtiyacı olanlar arkadaşlar mesaj yazsın özelden. Çok iyi kuşlarımız yumurtalar arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Çaparlığımız yumurtada.
Hepsi yumurtlamış. Arkadaşlar bu kasmaklara bakın ya Allah için.
Uçursa da yakala.
Başı beyazımız bir tane.
Sözde
Başı beyaz bir tane yumurtlamış.
ala ala. Artık yanına gelmiyorlar mi senin?
Ömer abi uçursun da çeyiz tasmasını yakala.
Geliyorlar, yememişiz ya.
Gelmiyorlar mi?
Gelmezler, yememişiz.
Hangileri senin?
He?
Hangisi senin?
Göz benim.
Yalana bak.
Aynalı benim. Şami benim.
Yalana bak. Yalana bak.
He he.
Mahmut seni kıskanıyor mu?
Bu nedir?
He.
Kas kuşlarına sahip.
Niye kıskanıyor?
He?
Niye kıskanıyor? En çok hangisini seviyorsun?
Kuşlardan. Küçük maviliği seviyorum. Küçük maviliyle büyük maviliği seviyorum.
Mahmut getir kasmaklıyı ben de uçurayım. Arkadaşlar şimdi yeğenim çekecek, ben uçuracağım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Adem'i de çek. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Allah Allah Allah. Kasmaklıyı niye istiyorsun lan?
Gittim yanlışlıkla ortada. Abi yanlışlıkla ortayı kestim.
Takla atıyor.
Orta bir saat kısa kaldı.
Arkadaşlar demeyin yani kasmaklının iyisi.
Tırnaklıyı bozdum.
Bak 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 bak. Bu ne lan? Woo!
Sahibi fazla yapma, kopabilir, tehlikelidir.
Kopsun, beni çek, beni çek. Adana'nın yakışıklısını çekin. Arkadaşlar devamını istiyorsanız böyle kral kasmakları videolarımızı beğenip like atın. Arkadaşlar niye yorum atmıyorsunuz? Beğenirsiniz de yorum da atın arkadaşlar. Devamı gelsin diye böyle zevke gelin.
Gaza gelin ki daha çok çekim he.
Bakın. Aynen gaza gelin daha çok çekim arkadaşlar bu kasmaklı.
O düğümden salam çekme. Buraya verdin mi o düğümü?
Arkadaşlar her tarafta kasmaklı uçuyor. Valla ben de uçuruyorum. Bakın. Allah Allah. Takla atayım da çek şunu bak. Takipçilerime özel. Oo. Oo. Arkadaşlar kasmaklı gösterisi ha. Bak. Woo. Uç.
Hadi hadi biraz da ben çekeyim de bana video.
Oh. Bak ipi çek, ipi ipi.
Birazcık da ben uçurayım.
Allah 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 Allah. Allah Allah. Hop takla atıyor. Oh.
Ben uçurayım ben de.
Biraz sen de uçur, verdir biraz. Arkadaşlar sıra sıra.
Bak bak bak.
Bu çocuğa güvenme ha. Bu kırıyor.
Arkadaşlar kasmaklı
Ya uçurdun mu?
Ala.
uçurtmanın serisi.
Ya bak bak. Bozdum komple bir tanesi. Kısa kaldı.
Bugün de kasmaklı uçuruyoruz arkadaşlar.
Hepsini bozuyorum.
Güvercin kasmaklı karışık. Bugün kuşlarımız tok olduğu için arkadaşlar hiç kıpırdama yok.
Geç.
Biraz seyircilerimize takla attırsana.
Adem her hızlı ol. Ölü gibisin.
Rahat yapma uşağım. Savaş.
He he, adam kendini ayarlayamıyor.
Oo.
Üşüyorlar.
Oh kırnaltıyı bozdum.
Suratını bozma.
Uy.
Ya.
Arkadaşlar böyle bir taklacı var mı? Kuştan daha çok takla atıyor arkadaşlar. Bu da size özel ha. Yani demeyin özel kasmaklı uçuruşu.
Tıraşa girirdik, çocuk uçurmuyor.
Uğraşayım.
He?
Çocuk uçurmuyor tıraş.
Tıraşa gireriz de arkadaşlar korkudan kimse bize yanaşmıyor.
Birazcık
Ömer orada korkudan uçuramıyor görüyorsunuz. Kasmaklısı bok takla atıyor.
Biraz ipim olsun. Şu mavi alır. Biraz adam abi. Biraz ipim olsun.
He?
Önden direkt ben onu. Ben vallahi
kediye bak.
Arkadaşlar kedilerimiz de var ha bu arada. Bakın. Gözlere bak arkadaşlar. Yani kedi sevgisi, hayvan sevgisi bizde özeldir yani, hayvan sevgileri bizde özel.
Bir tane daha var ama o da aşağıda.
Onlara bak, odunun içine giriyorlar, içeri giriyorlar. Yani bizim kasmaklarımız özel arkadaşlar.
Evet, uçurma hele birazcık.
sana güvenmiyorum. Bugün kazmaklı yüzünden gitti kazmaklı.
Bırak uçursun.
La bu gözler kasmaklı bozuyor lan.
Sen niye bunu kıskanıyorsun senle Adem?
Kimi kıskanıyor?
Kazmaklı böyle yaptı, kazmaklı gitti.
Bunu.
Bunu
Bunu uçak kafasını işeyim.
küfür etmeyin.
Kasmaklıyı veriyorum, kasmaklı şey yapıyorum.
Kıskanıyorlar arkadaşlar.
Adam abi kazmaklına böyle bir yaptı, kazmaklı gitti.
Al al.
Buradan ta arkaya kadar götürdüm. Bir şey olmadı. Bu bir verdim pıt yaptı gitti kasmak.
Al al. Baba. Sen ne yapıyorsun ya orada? Ömer hadi Ömer.
Ömer abi deli gibi hava geliyor. Ömer abi ikini kapatayım mı?
Lan birazcık uçurayım ya.
Arkadaşlar sözde yasak var. Yasağı kimse dinlemiyor.
Ömer abi uçursun.
Ama arkadaşlar size bir şey belirttireyim.
Ne yapacağım ya?
Yani uçurmadan kimse duramaz ya. İnsanın canı sıkılıyor evde. Rabbim
Ha ha. Uçuruyor.
herkesin hayrını kabul etsin arkadaşlar bu oruçta.
Ha tamam abi uçuruyor.
İnşallah bu virüs de geçer gider.
Geçti zaten, Adana'da virüs mü kaldı?
Arkadaşlar Ömer'i görüyorsunuz.
Ha bak asmış asmış. Babamı bayrak etmiş.
Bak arkadaşlar bir tanesi tıraşa girmiş orada görüyorsunuz inşallah.
Küçük almış görüyorsunuz.
Bak küçük almış bak. Bir tane güzel tıraşa girmişler arkadaşlar, almışlar yani. Deme yani video almıyor. Hepinizi alıyorum arkadaşlar. Şu kurda kasmaklı uçmuyor. Ömer derlenmiş arkadaşlar. Kulaklara dikkat. Arkadaşlar kepçedir biraz ama idare eder.
Lan geldi.
Ama yakışıklı ha. Askerden yeni gelmiş. Hadi Ömer niye uçuramıyorsun?
Ömer.
Bozuk kasmaklı.
Bozuldu.
Bak arkadaşlar bu da kırnatlı yaprak. Bunu da çeker size özel.
Hangi renk yapıyorlar abi?
Kırmızı siyah.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya kaç tane aldın?
4 tane kapmak. 3 tane kırmızı, 2 tane siyah.
Kasmakların güzeli. Arkadaşlar babalar.
Bunun yavrusu da.
Arkadaşlar bu kuşu kralına vermem. Çünkü bayağı bir de yaşlandı arkadaşlar. Yani kuş sevgisi arkadaşlar, bak bu bizim dişidir. Bunun adı Avrat. Bak erkeği Fesiyel arkadaşlar. Damızlığımız 3 zaten sağlam var. Öbürleri de hep uçuruyor arkadaşlar. Zaten bugün yarın mavili de damızlığa ayrılacak arkadaşlar.
Kaç senede bir damızlığa ayırıyor?
Kuş zaten belli olur. Temiz kuş, iyi kuş damızlığa ayrılır. Sence bu kuşlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ortamda kuştan başka bir şey düşünürler ki.
Niye?
Silah sıksan alacak ki kuş abi böyle oldu, kuş öyle oldu.
Allah Allah.
Ha, gir kuşların ortamına. Hepsi aynı mevzu konu.
Arkadaşlar şu kasmaklı bence harap oldu. Yazık yani, uçuran bile kasmaklıyı kıraklar.
Hava geliyor da. Uçursalar gider kasmakla. Geldi dandik.
Aynen görüyorsunuz arkadaşlar.
Kaç tane bir arabacı?
5 milyon verdik lan ipe.
Uçmuyor. Arkadaşlar neşelenmiş maşallah akrepimiz, damızlığımız arkadaşlar.
Aha bir tane spot daha girdi bak.
Bak paçalı görsel ha.
Baba.
Sen kasmaklığını sar hele bir. Sar öyle bir fotoğrafınızı çekeyim.
Sen buna gerek yok.
Allah Allah.
Düşmeyeceğine göre.
Diyorsun.
Biz uçurursak biz de uçuramayız.
Arkadaşlar indirim aynı dakikada geri kaldırırım.
Yalan.
Allah Allah indir hele.
Yalan işte.
Kaldırırım.
Lan uçsana manyak. Orta bak Ömer. Arkasına tut, böyle tut.
Arkadaşlar görün makine gibi yani. Adam kasmaklıcı ya.
Mehmet abi direkt.
Bakın arkadaşlar bakın. Allah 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 Allah.
Tamam aşağı. Kulaklarını kapat.
Bakın arkadaşlar hop geliyor. Arkadaşlar hop geldi. Görüyorsunuz.
Akıllı.
Gördünüz. Geldi.
Çok ağır lan.
Bakın arkadaşlar.
Adam çıkar mısın?
Öyle kasmaklıyı tut. Hadi uçur, ne oldu? Uçmuyor mu?
Ya yalan söyle, bunu kafasına geçirim bak.
Arkadaşlar uçuramıyor görüyorsunuz.
Kim uçuramıyor ya?
Ha valla uçtu. Ömer kıskansın. Arkadaşlar kasmaklı en iyisi. Güzel yorum atana bu kasmaklı hediye arkadaşlar.
Yalan.
Vallahi hediye edeceğim.
Yalan.
Yemin ederim yorum atanlara, en çok yorum atana bu kasmaklı hediye.
Yalan.
Nerede oturuyorsa otursun ama mahalleye gelsin ha, getiremeyiz.
Yalan. Yalan işte.
Getirsin. Arkadaşlar bunların kasmaklısı da uçtu.
Uçmuyor.
Uçmuyor valla. Son diyeceğim bir şey var mı Mahmut?
He.
Orta teraziye bak Ömer.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Bak uzunluğuna bak hele.
Görüyorsunuz sizin için kasmaklımızı bile indirip kaldırdık.
He?
Yani sevgimizi bilin arkadaşlar. İpi görüyorsunuz sizin için. Nelere katlanıyor. 10 dakikalık video çekiyor arkadaşlar.
Yok hiç ben hiç böyle gözükmüyor.
Ne kadar beğenip yorum atarsanız o kadar değerli ve cansınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Adanalı kanalını kesinlikle abone olup takip edin.
Abi bak bakayım. Tamam mı? O orta iki çok yukarıda.
Seviyorum sizleri arkadaşlar.
Şey var ya çiftçi.
İzleyen herkesin Allah razı olsun.
Tamam çift.